Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle e, bir ip kullanarak örgüme başlayacağım arkadaşlar. Kartopu'nun Baby One ipi çok güzel, kabarmayan bir ip. Hoşuma gidiyor bu ipler arkadaşlar. Tığımı da şöyle üç milim tığ kullanıyorum. Şimdi örgümüze başlayalım arkadaşlar. Ee, çok kolay, herkesin yapabileceği çok güzel bir örnek. Hemen zincirimi çekerek başlayacağım. Yeni başlayanlar da bu örgüyü çok rahat yapabilirler. E, denemelerini tavsiye ederim. Çok, çünkü gerçekten çok kolay, hepsine kolay diyorsunuz diye, diye düşünebilirler. Ama gerçekten çok güzel ve kolay bir örnek. Her şey olur arkadaşlar. Özellikle bundan e, atkı çok güzel oluyor. Fular çok güzel oluyor. Denerseniz, e, yaparsanız çok güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle zincirimizi arkadaşlar çok sıkı çekmeyin. Bakın şöyle bir zincir çekmeniz yetiyor. Böyle gevşeklikte. Zincirim bana yeter bu kadar. Bir iki daha çekelim. Fazla zincirden zarar gelmez. Zincirinizi istediğiniz boy çekin. Çünkü ilk sırayı örneğimizi kuracağız ilk sırada. Şimdi başını doladım arkadaşlar. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirime şöyle tek kanat batıp trabzanımı yapıyorum. Yan yana üç tane trabzan yaptım. Ee, zincirimden üç oldu. Bakın şöyle bir, iki, üç tane. bir, iki zincir çekiyorum. Şuradan bir, iki, üç tane zincir bırakıp dördüncü zincirime battım. Şöyle arkadaşlar hepsini çekmiyorum. Başını doluyorum. Tekrar yaptım. Şöyle bıraktım. üç tane yaptıktan sonra şöyle topluyorum hepsini bir. bir, iki zincir ve aynı yere tekrar bir, iki, üç. Hepsini bir topladım. bir, iki zincir çektim. Şuradan tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, pardon. bir, iki, üç tane bırakıyorum. Dördüncü zincirimin içine bir trabzan yapıyorum. bir, iki zincir. bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirime trabzanımı yaptım.
Çekmiyorum. Hepsini bir toplayacağım. Şöyle hepsini bir topladım. Bir, iki zincir. Aynı yere üç tane yine trabzan. Ama kapatmıyoruz. Şöyle bekletiyorum. Hepsini bir topluyorum. İki zincir. bir, iki, üç tane bıraktım. Dördüncü zincirime bir trabzan yaptım. bir, iki zincir. Dördüncü zincirime trabzanımı yaptım. Bunu kapatmıyoruz. Şöyle üçünü aynı anda kapatıp bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yere şöyle hepsini bir kapattım. Bir, iki zincir çektim. Şimdi arkadaşlar bana bu kadar örnek yetiyor. Buraya geldikten sonra yine bir, iki, pardon şuradan bir, iki, üç, dördüncü zincirime battım. Baştaki olduğu gibi yan yana üç tane trabzan yapıyorum. Bunu yapıp yapmamak size kalmış. Bir tane de yapıp örneğinizi devam ettirebilirsiniz. üç tane buradan yaptım, üç tane de buradan yaptım ama bu şekil yapmak istemiyorsanız kenarlarını, kenarlarına birer tane yapmanız yetecek. Şurada olduğu gibi ya da ikişer tane. Şimdi devam edelim örneğimize. bir, iki, üç zincir çektim, örneğimi döndürdüm. Başını doluyorum. Bunu atlıyorum. Buraya trabzanımı yaptım. Zincirimden yine üç trabzan oldu. Şöyle üç tane trabzanım oldu. Başını doladım. Bir, iki zincir çekiyorum ve tam ortaya şöyle bir trabzan yaptım. Bir, iki zincir ve şu ortadaki trabzanımın tepesine batıyorum. Hepsini topladım. Bir, iki. Aynı yere tekrar devam ediyorum. üç tane trabzan.
İki zincir ve tepeye şu yuvamın içine bir trabzan. Şimdi bu tepeye iki zincir, buraya tek trabzan. Ve şimdi üçlüme geldi sıra. Şu kenardaki üçlüyü birer trabzan yapıyorum tepelerine. iki, bir tane de zincirimin içine yapıyorum arkadaşlar. Ondan üç tane trabzanım oldu. Şöyle bir, iki, üç zincir döndük. Şimdi aynı işlem devam ediyor. Bu bir taneyi bırakıyorum. İkinciye trabzanımı yaptım ve üç oldu. bir, iki zincir. Şimdi buna yapıyoruz şuraya. Kapattım hepsini. bir, iki zincir. iki zincir ve buraya trabzan. Şimdi buraya bir, iki, üç kapattım. bir, iki zincir ve üç tane yaptıktan sonra hepsini bir topladım. bir, iki zincir ve tepeye bir trabzan. bir, iki zincir, tepeye batıyoruz şimdi de. Gördüğünüz gibi çok kolay bir örnek. Arkadaşlar çok rahat yapabilirsiniz.
Üç tane yaptıktan sonra hepsini topluyorum. İki zincir çekip kenardaki örneğimi yapıyorum. Üçlümü. Ve bir de zincirimin içine batıp trabzanımı yaptım. Bakın arkadaşlar, şöyle iki tarafı da aynı. Önü de arkası da bir. Ben şöyle bakın şu şekilde göstereyim. Hem önü bir hem arkası şu şekil. Bakın bundan çok güzel atkı oluyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. E, floru da çok güzel oluyor. Yelek, yelek, süveter, bluz, her şeyi yapabilirsiniz. İpinizi daha ince ya da daha kalın kullanarak bunu değerlendirebilirsiniz. Battaniye yapabilirsiniz. Ondan sonra daha ince iplerden yazlık bluz yapabilirsiniz. Yani her şey sizin elinizde. İstediğiniz gibi örneğe kullanabilirsiniz. Çok beğendim ben arkadaşlar. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. İnşallah ee, beğenmişsinizdir. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Hem güzel hem basit bir örnek arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar desteklerinizi esirgemeyin lütfen. İnşallah daha güzel günlerde görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.